Evet, burası Zil Kale'nin girişi.
Evet hanımlar.
Burası demin girdiğimiz ibadethane. Çekimleri yaptık Zil Kalesi'nde. Yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Evet, Zil Kalesi'ne geldim. 12 TL. Günlük çekimlerimiz burada bitti. Çamlıhemşin'e geldik. Fakat yol çok kalabalık. Dur kalk dur kalk gidiyoruz bakalım. İnşallah Ayder Yaylası'na kadar böyle değil. Ayder'e kadar böyle devam ederse yandım. Yolu Ayder Yaylası'nın yolu kapalıydı. Yani hemen hemen kapalıydı. Dur kalk dur kalk. Biz de direktmen sağ taraftan Zil Kalesi'ne doğru. Evet, Zil Kalesi'ne gidiyoruz. Çıkma bayağı yorucu yani.
ولا مسجد زي ما تشوف شلال.
Evet, arabamızı buraya park ettik. Yeşim kalıyor. Ben yukarı çıkacağım.
Zil Kale, Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde Fırtına Deresi Vadisi'ne hakim sarp bir kayalık üzerinde yer alan en etkileyici tarihi kalelerden biridir. Karadeniz'in yeşiliyle bütünleşen bu kale hem tarihi hem de doğal güzelliğiyle bölgenin en çok ziyaret edilen yapılarındandır. Zil Kale, Rize ili Çamlıhemşin ilçesine bağlı olup deniz seviyesinden yaklaşık 750 metre yükseklikte yer almaktadır. Fırtına Vadisi'ne hakim dik ve sarp bir kayanın üzerine inşa edilmiş. 13-14 yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. Yapının Bizans, Ceneviz ve Osmanlı dönemlerinde aktif olarak kullanıldığı bilinmektedir. Trabzon İmparatorluğu döneminde savunma amacıyla yapıldığı güçlü bir görüştür. Osmanlı döneminde ise sınır ve ticaret yolu güvenliği için önemli bir askeri yapı.
Zil Kale'nin bir bölümü daha. Muhafız odası. Burası Zil Kale'nin muhafız odası.
Şurada da bir derinlik var. Ne olduğu belli değil. Muhafız odasından çıkıyoruz. Kaleye çıkmaya devam ediyoruz. Öncelikle buradan bir bakalım. Ne var ne yok. Burası demin girdiğimiz ibadethane. Yukarı doğru tırmanmaya başlıyoruz.
Mimari özellikleri dış surlar, iç kale ve burçlardan oluşur. Yaklaşık 100 metrelik sarp kayalık üzerine inşa edilmiştir. Gözetleme kuleleri, asker barınakları, sarnıç, su deposu, iç avlu bulunur. Duvar kalınlıkları bazı noktalarda 2-3 metreyi bulur. Savunma mimarisi son derece güçlüdür ve vadi Zilkale, yoğun ormanlar, şelaleler ve derin vadilerle çevrilidir. Dört mevsim ayrı güzelliğe sahiptir. İlkbahar, yaz, yemyeşil doğa, sonbahar sarı, kızıl yaprak manzaraları, kış karlı ve sisli, masalsı görüntüler, fotoğrafçılar ve drone çekimleri için Türkiye'nin en etkileyici noktalarından biri.
Arabamızı aşağı park ettik. Şöyle harika bir manzara. Bura neymiş? Ha, buradan mı girilir buraya? Evet. Bakalım ne var içeride? Kapıdan giriyoruz. Bakalım burası neymiş? En güzel yeri, her gittiğin yerde açıklamalar var. Her bölümde açıklamalar var. Burası da farklı bir şey. Tabii dikkat etmekte fayda var. Bu neymiş böyle? Keza da herhalde gözetleme. Buralar evet. Gözetleme. Burası yaşam alanı.
Burası yaşam alanı. Zilkale'de yaşam alanı. Burası surlarmış. Sur. Fazla o tarafa gitmeyin. Burası sur. Evet, burası Zilkale'nin yaşam alanı. Çıkabileceğimiz yere kadar çıktık. Çekimleri yaptık Zilkale'sinde. Yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Zilkale'sine geldik. Çekimleri tamamladık. Bayağı da bir yoğunluk var. Zil Kalesi'ne giriş 12 TL ücret. Günlük çekimlerimiz burada bitti. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bayağı kalabalık, bayağı bir yoğunluk var. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirilmesi yasaktır. Bir arkadaş kaza geçirdi.